96.2 Radyo Eksen'in YouTube kanalına hoş geldiniz. İlk defa radyo açılışı için yaptığım anonsu YouTube kanalının açılışı için yapıyorum. Çünkü bugün YouTube kanalımız için ilk videomu çekiyorum ve bu videoda sevgili dostum, seslendirme sanatçısı, aktör, oyuncu, müzisyen, çeşitli projelerin adamı 10 parmağında 10 marifetli Harun Can'la çok güzel bir proje yazdık. Onu uygulayacağız. Ne haber?
İyidir dostum. Sen nasılsın?
Benden de iyilik. Güzel bir gün. Şimdi Harun'u evinden aldım. Harun'un arabasıyla radyoya gidiyoruz. Radyoya giderken biraz muhabbet edeceğiz. Ve benim Sağır Sultan programını birlikte kaydedeceğiz. Playlistimizi daha yapmadık ama biz hızlı yaparız diye tahmin ediyorum.
Yaparız ya.
Radyo playlistini yapalım deyince ilk başta hemen Megadeth Sweating Bullets dedin. Hastasıyız. Hatta o şarkıdaki efsane söz ikimizin de hayatında önemli yer kaplayan bir söz vardır. Mankind has got to know his limitations.
<laughs>
<laughs> İnsan limitlerini bilmeli. <laughs> İkimizin de bayağı takıntılı olduğu bir konu olduğunu biliyorum bunun.
Haddini bilmek.
Haddini bilmek adlı. Açıkçası uzun zamandır da video karşısında kamera karşısına çıkmıyordum. Benim bir taraftan da hoşuma gitti bu hadise.
Ben evden çıkmıyordum doktor. <laughs>
Ben eve girmiyordum.
Ha, o da iyiymiş.
<laughs> Başkasının evine yani en azından.
Ha evet.
Günlerin nasıl geçiyor? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Abi ben çalışıyorum ya. Ben zaten korkunç derecede işkolik biriyim biliyorsun. Seviyorum da yani böyle olmayı. Çalışıyorum. Ben hani şeyden beri, pandemi başladığından beri zaten ondan öncesinde de evdeki stüdyoya kapatmıştım pek çok işi. Pandemi sadece biraz böyle sosyal hayatımızı zorlaştırdı. Daha doğrusu bitirdi.
<laughs> Zorlaştırdı.
<laughs> Düşündüm şu an zorlaştırdı.
<laughs> Biraz iddiasız oldu.
Ya doğru bir tanım olmadı diye düşünüyorum. <laughs> Ben de saçmalayabiliyorum.
Doğru. Peki bir şey soracağım.
Heh.
Ben mesela şimdi hep bir şey geyiği var ya pandemide. Ya zaten biz işte asosyalliğin arkasına sığınmamak için ya biz zaten karantinada yaşıyormuşuz muhabbeti var ya, çok fazla dışarı çıkmıyorduk muhabbeti.
Hı hı.
Ben mesela hakikaten o kadar fazla sokağa çıkmıyordum konser hariç.
Hı hı.
Benim mesela en çok beni rahatsız eden şey konseri gidememek olmaya başladı.
Beni de.
O bayağı batmaya başladı bana yani.
Özlüyorum ya.
Çok.
Bir de konser sadece müzik dinlemek demek değildi. Sevdiğim pek çok insanı bir arada görebilmekti.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü hepimiz yoğun insanlarız. Hani sözleşsek buluşamayız.
Bizim işte bütün radyo ekibi mesela en sevdiğimiz şey kimse birbiriyle çok fazla konuşmadığı zamanlarda bile hangi konserde karşılaşacağımızı biliyorduk mesela. Yani özellikle Zorlu PSM'deki konserlere sürekli gidip işte Gülşah, Kanat, Niki hep beraber bayağı bir eğleniyorduk yani.
Hmm,
Bazen bazı konserlere yani gitmeyeceğimizi, girmeyeceğimizi bilerek gidip kapıda muhabbet ediyorduk. Mesela bu da şahane bir şeydi.
tabii.
İnsanın gerçekten buna çok ihtiyacı varmış.
Ya kulisine uğramak en kötü ihtimalle hani orada insanları görmek falan.
Abi mükemmel bir şey ya. Şey, evet kötü oldu.
Ya zor oldu evet.
En son gittiğin konser hatırlıyor musun?
Bunu geçen gün düşündüm ve hatırlamıyorum ya. Çok acayip. Sen hatırlıyor musun?
Salgın öncesi evet. Salgın öncesi ben en son kapanışı Sonar Festivali ile yaptım.
Oo iyiymiş.
<laughs> Güzeldi. Güzeldi.
<laughs> İyiymiş.
Bayağı hardcore bir kapanış oldu fakat o zamanlarda salgın aslında başlamış biliyorsun. Yani hani başlamıştı, biz daha tam ciddiyetine uyanamamıştık hadisenin.
Tabii. Tabii.
Sonrasında uyandık ya biz biraz yanlış bir şey yaptık galiba falan diye. Ama bir sıkıntı olmamıştı.
Yani
Meğersem zaten o günler salgının o kadar da kötü olduğu dönemler değilmiş aslına bakarsan.
ama işte varmış yani hastalık aramızdaymış.
Varmış.
Ben şeyi hatırlıyorum böyle keyif aldığım ve hani sokakta dışarıda olduğum an olarak yeni yılda işte Budapeşte yapmıştım yine biliyorsun ben sürekli oraya kaçıp duruyorum ya.
Evet.
Onu hatırlıyorum ve şimdi mesela çok üzülüyorum. Orada ya keşke şunu da yapsaydım, keşke bunu da yapsaydım falan dediğim bir durum var gerçekten. Bence bu salgın bize şeyi de öğretmiş oldu. Hayatımızdaki alelade bulduğumuz pek çok etkinliğin aslında ne kadar hayati olduğunu, bize ne kadar iyi geldiğini anlattı.
Hı hı. Kesinlikle. Salgın sırasında bir ara hatırlıyorsan açık hava, harbi açık havada bir takım konserler yapıldı.
Hı hı.
Ben en son orada Mabel Matiz konserine gittim.
Güzel.
Çok keyifliydi. Uzun zamandan sonra konsere gitmek de keyifliydi. Bir yandan da çok gergindi tabii ki. Yani hani işte bu toplu taşıması bilmem nesi falan filan. Ama işte sonra zaten artık bir daha yapılmadı zaten biliyorsun. Hızlı bir dönüldü o işten. Fakat son zamanlarda sürekli spor yapıyorum Suadiye'de. Sahile gidip Fenerbahçe'ye.
Abi ben o işi çok aksattım ya.
Sen bir ara spor salonundan çıkmıyordun.
Evet abi ben bir ara bayağı zorlamıştım kendimi. Böyle haftanın 4-5 günü. Bir de böyle deli gibi antrenman giriyordum.
O şu anda benim. <laughs> Şu anda benim.
Yani ben öyle girip bir saatte çıkmıyordum salondan. İşte antrenman yapıyordum, yüzüyordum bilmem ne. Yani her gittiğimde bir 4 saatimi falan geçiriyordum salonda. Sonra bir ilginç bir şekilde bir dağıldım. Ya bunlar alışkanlık meseleleri benim düşündüğüm kadarıyla. Bu spor falan filan gibi şeyler. Onu bir hayat standardı, bir hayat dinamiği haline getirdiğin zaman gidiyor. Biraz böyle aksattığın zaman da ipin ucu kaçıyor. Ben de öyle oldu.
İşe güce verdim kendimi vallahi.
Yani ya o alışkanlığı ben sevdim. Ben daha önce hep böyle bir küçük motivasyonlarla hadi kilo vereyim, hadi düğüne kadar kilo vereyim, hadi bilmem ne yapayım diye ufak dandik motivasyonlarla kısa sürede hızlı sonuç almaya çalıştığım için çok hem keyfine varamamışım hadisenin. Fakat şu anda o sporun verdiği yüksek serotonin çok hoşuma gitmeye başladı.
Serotonin.
Bir antrenman bittikten sonra hadi yarın olsun da çabuk. Şimdi gideyim yemeğimi yiyeyim, uyuyayım. Yarın olsun, yarın bir de antrenman yapayım şeyinde.
Abi süper.
Yani o şu anda beni çok yükselten bir şey.
O bana da lazım. Beni de biraz gazla.
Sende de şey olmuyor mu ya? Bazen böyle bir işe girerken ya bu iş çok çetrefilli olacak deyip böyle bir elin gitmez, sonra şekillenmeye başladıktan sonra ya bir dakika ya falan dersin. Bittiği zaman böyle oh lan iyi ki yapmışım.
Abi o bende çok oluyor. Çünkü benim girdiğim son 2-3 yıldaki müzik direktörlüğü yaptığım projeleri diyeyim. Ya genelde şöyle işler çıkıyor. Yani bunu yapmasak mı acaba diyor birileri.
Hı.
Sonra yaparız yaparız diyor birileri ve bir şekilde benim başıma patlıyor iş. Ben bile pek çok zaman şöyle bir durum yaşıyorum. Yani acaba bunu kotarabilecek miyiz diyerek giriyorum.
Hı.
Ama şeyi de seviyorum. Yani o imkanların kısıtlı olduğu durum içinde iyi bir şey ortaya çıkartma çabası var ya, o toplu bir çaba. Bütün ekiple beraber ortaya konan bir şey. O bana büyük keyif veriyor. Bir de insanlarla birlikte olmayı seviyorum.
Bu aralar ne dinliyorsun? Biz mesela ne çalacağız bu programda?
Abi bu programda bence demin konuştuk. Megadeth kafadan çalarız.
Sweating Bullets açılış şarkısı olsun o zaman. Madem öyle.
Olur abi. Bence bir minik Dream Theater çalabiliriz.
Peki.
Metallica çalalım ya.
Metallica'nın ne olur çalalım.
Rammstein çalalım.
Aklımdaydı sabahleyin. En son albüm ne diyorsun Deutschland'da?
Abi ben beğendim. Daha doğrusu şöyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Hastası oldum. Bence müthiş bir albüm.
Evet ve şöyle bir durum var. Yani tabii ki grubun fanları işte pek çok yorum yapıyor olabilir. Ama ben artık olaya şöyle bakıyorum biraz.
O normal o yani artık.
Ya bu ömürde bir Rammstein albümü daha dinleyebilmemize imkan verdikleri için minnettarım.
Kesinlikle katılıyorum. Ben o albümden sonra bak şimdi ben Almanca dersi almaya başladım.
<laughs>
Çünkü karantina zaten dedim ki ya bu sene de evdeyiz. Bari bir tane daha dil öğreneyim diye düşündüm.
Tabii çok doğru.
Hem çünkü Almanca rap dinliyorum. Almanca Falco çok severim.
Ben de severim.
<laughs> Falan.
Cine!
Onun dışında Rammstein zaten çok seviyorum ve ben Rammstein'ın bütün albümlerini Apple Music'teki şeyi aldım, koleksiyonuma aldım. Spor yaparken ve yürüyüş yaparken özellikle antrenmanda, yani CrossFit antrenmanında müzik dinlemiyorum. Ama yürüyüş yaparken mutlaka bir müzik dinliyorum tempolu yürüyüşlerde.
Hı hı.
Rammstein'in bütün albümlerini baştan sona 3 gün içinde dinledim.
Sonra birkaç hafta boyunca sürekli Rammstein dinledim ve şuna karar verdim. Progresif müzik yapmıyorlar.
Evet.
Endüstriyel bir metal var ortada ve tanıdığım çoğu, dinlediğim çoğu progresif gruptan çok daha iyi progresif ve hani o progression'a, o gelişmeye, deneyselliğe çok açıklarmış.
Deneysellik. Hı hı.
Onu bütün albümleri arka arkaya dinlediğim zaman fark ettim.
Hı hı.
Dedim ki bu kadar yeni şeyler denemeyi seven bir grup gerçekten çok değerli.
Çok.
Bence son albüm çok iyi bir albüm ve Deutschland gibi bir şarkı bence harika ya.
Çok iyi. Ve Deutschland'dan bahsedince Barış Aladağ'dan da bahsedelim mi ya bir minik?
Başladı tabii.
Yani o video ne kadar güzel bir video ve ne kadar cesur bir video.
Ya inanılmaz. Ya yani Almanya'yı siyah bir kadının canlandırması ve kadının kurt köpek doğurması.
<laughs>
Yani hani gerçekten bunu yapsa yapsa Rammstein yapar.
Burada Siyah Band'i anmak istiyorum. Siyah Band süvarileri.
Kesinlikle iyi ki yaşıyorken izleyebildim Rammstein'ı.
Evet abi, onların sayesinde bir stadyum konserinde Rammstein izleme imkanı yakaladık.
Ve o ses, ve o ışık gösterisi inanılmaz bir şey.
Of arkadaş. Açılış nasıldı? Ram Light'la açmışlardı ya abi.
Evet abi, evet.
Aa! <laughs>
En sevdiğin Rammstein şarkısını hatırlıyor musun? İlk hastası olduğun Rammstein şarkısını hatırlıyor musun?
Abi çok şarkısını seviyorum ya. Sonne'yi çok seviyorum. Mein Herz Brennt seviyorum.
Bir şey söyleyeyim. Sonne çok acayip bir şarkı.
Mutter seviyorum. Mutter ağlıyorum abi.
Mutter bence gelmiş geçmiş en iyi riff melodilerinden biri, gitar melodilerinden biri. İnanılmaz bir şarkı.
Abi harikulade.
Benim ilk Rammstein'e ilk hayran olduğum şarkı Heirate Mich.
Evet.
Evlen benimle. <laughs> O ne de güzel, evet.
Ohne Dich mesela, o da çok ya, Rosenrot harika harika şarkıları var adamların.
Evet, katılıyorum. Ve mesela Benzin falan ne kadar şey acayip albümler yani normalde yapmadıkları şeylerde.
Boş yok ya.
Keine Lust da çok güzel bir şarkı.
Evet. İskandinav'a girebiliriz. Bir minik.
Girelim, olur.
Stratovarius var.
Olur. Sever misin?
In Flames var. Severim abi Strato'yu. Ha, iki kere falan seyrettim.
İyi. Harbiden mi?
Ha.
Ben de hiç yok power metal mesela.
Ya gençken, yaş onlardayken <laughs>
Bak bir şey söyleyeyim. Sene kaçta hatırlamıyorum. Ortaokuldaydım. Stratovarius'un Visions diye bir albüm vardı.
abi çok iyi albümdür o ya.
Jens Johansson klavyede.
Hı hı. O şey mi?
İnanılmaz bir şeydi.
Şu klavyeyi konserde şöyle koyuyor.
Aynen o. Evet.
<laughs> Çok iyi ya.
Evet o.
Çok keyifli adam.
O muydu ya? Jens Johansson galiba oydu, evet. O hatta Malmsteen'in de Marching Out albümünde çalıyordu. Of, nasıl güzel nerd müzik muhabbeti var. Çok hoşuma gidiyor.
Abi güzel ya, keyifli.
Keyifli. In Flames'in hangi albümünü seviyorsun?
In Flames'in Take This Life'ın olduğu albüm hangisiydi? Onu severim mesela.
Beyaz kapaklı albüm müydü Tek?
Ya albüm isimlerini hatırlayamıyorum ne yazık ki. Cloud Connected'ın olduğu albümü mesela severim yani.
Abi o kadar uzun zaman oldu ki Cloud Connected Soundtrack to Your Escape'te olması lazım. Yanlış mı hatırlıyorum acaba ya?
Galiba.
Yok, yanlış hatırlıyorum. Reroute to Remain.
Gojira çalalım abi.
Tabii ki. Yani son 4 single ne yapıyorsunuz siz?
Abi evet, ne oluyor yani?
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz yani?
<laughs> Bir de ağır mühendisliğe girmedi mi adamlar artık yani?
Bir şey söyleyeceğim. Dinlenebilir Meshuggah.
<laughs> Doğru.
<laughs> Yani zamanı bu kadar güzel büken bir grup.
Videolar da çok güzel abi.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani adamların kafa açıldı bir anda. Bir şeyler oldu adamlara yani.
Bir şey oldu Gojira'ya. Ben sonra yani Silvera'yı çok beğenmemiştim. Yani beğenmemiştim derken yani çok olmadı bende o albüm.
Ben sevdim ya.
Belki yanlış zamanda dinledim, emin değilim. Fakat bu albüm çok iyi gelecek çünkü 4 single yayınladılar yanlış hatırlamıyorsam ya da 3 ve kesinlikle boş geçmiyorlar yani.
Abi çok yani kendini çok iyi geliştiren, değiştiren bir grup. Bu bana çok keyif veriyor. Şeyi çok dinledim.
Sen Bush seviyorsun.
Bush'u evet seviyorum abi ya.
Ben Bush'u eskiden çok seviyordum. Yeni işlerini mesela aslında programda çaldığım oldu. Bir önceki albümünden. Letting the Cable Sleep diye bir şarkıları vardı.
Letting the Cable Sleep muazzamdır.
Çok acayip bir şarkıydı.
Onun bir çok da güzel bir videosu vardır. Yani color'ı falan harika bir videosu vardır.
Evet, hatırlıyorum. Evet.
Adam çok iyi bir vokal abi. Yani adamın o vokal biçimi, tarzı, vokal şarkıcı oyunculuğu o kadar iyi ki adamın.
Katılıyorum.
Mesela o adamın Apocalyptica ile beraber yaptığı şarkılar da harikulade.
Hatırlamıyorum, biliyor musun?
Bulurum şimdi.
Mor kapaklı albümde miydi? Worlds Collide diye bir albüm müydü? Corey Taylor'ın da orada çünkü feat'i vardı.
Evet, galiba o albüm.
O albümde galiba o albüm, evet.
Ya Apocalyptica o kadar çok albüm yapıyor ki ben artık takip edemiyorum.
Onlar da çok iyi grup. Bak Apocalyptica çalabiliriz.
Üretken grup.
Artık metalde gitara ihtiyaç olmadığını kanıtlayan gruplardan biri.
Kanıtlayan grup.
<laughs> Ama neyse ki arkalarından başkası gelmedi. Suyunu çıkartıp.
Abi evet yeterli yani.
<laughs>
Gerçi böyle cello grupları falan var yani. Şey hani popüler müziği coverlayan falan gruplar var.
Kesin vardır canım. Ha, var tabii ki canım. Peki şu anda sana bir soru.
Hı. Buyur abi.
Farazi konuşuyorum.
Tamam.
Sana bir radyo programı yap dedim. Kaç saat olur, ne konuşursun, ne dinlersin ve ne çalarsın?
Abi ben bu yani YouTube ve Twitch yayınlarına beni böyle ite kaka soktular, tamam mı?
Konsept yarat bana.
Zorla girdim. Fakat sonra da sevdim. Ve orada şöyle bir alışkanlık geliştirdim. Benim bir yayın ekibim var. Abi şunu planladık, bunu planladık falan filan diye geliyorlar her yayından önce. Ve ben her seferinde hiçbir plana uymayıp <laughs> tamamen paşa keyfime yönelik o an aklıma ne geliyorsa onu konuşarak, o an aklıma ne şarkı geliyorsa onu çalarak ya da hangi işte videoyu izleyeceksek ona bakarak falan bir şey yapıyorum. Galiba radyoda bir şey yapsam paşa keyfime göre bir şey yapıyor olurum ve işte orada bence hiçbir radyoyla anlaşamayız kolay kolay. Çünkü yani şu müziği çalacağım diyemem. Şu tarz müzik çalacağım bile diyemem.
Yani aslında yani ben de mesela programda tamam bizim konseptimiz gereği yani kafama göre takılıyorum. Aslına bakarsan o hafta ne dinlersem o. Ama belli bir çerçevesi var yine de. Yani oturup arabesk çalmıyorum tabii ki. Zaten çalmam.
Güzel bir yol yaptık. Sonra radyoya geldik. Radyoda burada bir seslendirme stüdyosu var. Tabii ki dostum bir seslendirme sanatçısı olduğu için yani bu işin ben biraz böyle programlar falan yaparken hep şeyi istiyorum. Bu programı bir sürü bu mesleğe girmek isteyebilecek, girmeyi düşünen arkadaşlarımız var. Bir şeyler önerir misin? Yani ne yapmaları doğru olur? Kısaca ya da senin gördüğün yaptıkları yanlışlar ne bu işe girmek için hamlede bulunanların?
Ya ben şunu önereceğim abi. Yani bu iş oyunculuk üzerine kurulu bir iş. Yani bu işi yapabilmek için önce bir oyunculuk konusunda doğru dürüst bir eğitim almış olmak gerekiyor. Bu da benim yürüdüğüm yol. Çünkü hani ben ister istemez kendi yürüdüğüm yolu önermek durumunda kalıyorum.
Tabii ki.
Bildiğim yol o çünkü. Konservatuvar okumaktan geçiyor. Yani bence önce bir konservatuvarda oyunculuk bölümü okumak gerekiyor.
Peki sese iyi bakmak için ne yapmak gerekiyor mesela? Çünkü senin enstrümanın bu.
Şöyle söyleyeyim, yani sese iyi bakmak diye bir şey bence çok yok. Kendine iyi bakmak diye bir şey var. Çünkü biz bu bedenle iş yapıyoruz. Konu sadece ses değil. Yani her şeyin başında doğru nefes alman gerekiyor. İyi kötü bedenini hani sağlıklı tutmayı başarman gerekiyor. İşte arabada konuştuk biraz. Ben mesela sporu biraz aksattım son zamanlarda ama
Bunun mesela kötü şeyini görüyor musun? Sporu aksatmanın işine bir kötü yansıması var mı mesela?
bana şu an olmuyor. Çünkü o kadar uzun zamandır bu işi yapıyorum ve o kadar uzun zaman sert spor yaptım ki artık bedenimde bazı şeyler kemikleşmiş durumda. Ama işte o 15 yıl spor yapmış olmanın verdiği bir durum bu.
Hı. Hafif cepten yiyerek devam.
Evet, yani şu an evet cepten yiyebiliyorum.
Aynen.
İşte salgın falan filan koşullarında salona gitmiyorum gibi bir durum var.
Tabii tabii.
Sigara kullanmamak, duman solumamak, çok kirli o havası olan ortamlarda çok kalmamak, kontrolsüz bir şekilde bağırmamak, çok telefonda konuşmamak, brutal vokal yapmamak.
Bak, <laughs> yapma bak.
<laughs>
Bizim anlattığı işi bizim yaşadığımız hayata çok ters.
Ya biraz öyle.
<laughs> Konser, kulis, <laughs> bilmem ne.
Ama dikkat et, ben konserlerde bile mesela sohbet ederken sesimi yükseltmem.
Hı.
Daha büyük artikülasyon kullanmaya başlarım.
Hı.
Aslında karşındaki dudağını okur yani.
Evet, evet.
Anlaşırsınız.
Burada az çok benim istediğim şeyi anladık. Aldım daha doğrusu. Ve şu anda ilk defa Sağır Sultan'ı bir konukla kaydedeceğim. Bunu programa başlarken aslında böyle 2 haftada bir, 3 haftada bir konukla olur diye düşündüm. Fakat ben çok fazla şarkı çalıp olabildiği kadar kendimi az konuşturmaya çalıştığım için ya konukla girersek şimdi programın yarısı da gidecek falan şimdi dedim. Bugün ilk defa aklımızdaki şeyi senle yapıyoruz. Ve çok güzel bir liste hazırladık. Şimdi gidelim o radyo programının sana konuş.
Hadi.
<laughs>
Çok iyi olacak oğlum. Çok çok iyi liste hazırladık bu arada. Yani arabada da onu konuştuk falan filan gereken bir liste oldu ki çiçek.
Çiçek. Şimdi onu duyacaksınız.
Hadi.
Hadi.
96.2 Radyo Eksen'den herkese merhabalar. Ben Barış Akpolat. Sağır Sultan bu hafta Foo Fighters'da açıldı. Pretender. Ama bu hafta bir özelliğimiz var. Çünkü bu hafta programın ilk konuklu programı. Sağır Sultan bu hafta yanımda çok eski dostum. Kaç? 15-20 yıl olmuş mudur? Harun Can, seslendirme sanatçısı, oyuncu, aktör, müzisyen, 10 parmağında 10 marifet bir dostumuz.
Olmuştur ya.
Çevremizdeki güzel insanlardan bir tanesi. Muhabbetinin de hayranıyız ayrıca. Bugün çok güzel bir proje yaptık. Anlatacağız ne olduğunu. Fakat önce bir selam verelim. Ne haber?
Canım dostum, gurur verdin yine.
Eyvallah.
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Şahane. Radyo Eksen'in sonunda bir YouTube kanalı açıldı. Uzun zamandır da beklediğimiz, benim çok merakla beklediğim bir kanaldı. O açıldı ve onun ilk programında bir yayın yapalım birlikte. Programın listesini birlikte hazırlayalım İstedim ve bir yol macerası yaptık. Buradan YouTube'da da aynı videoyu izleyebilirsiniz. Orada da çok şahane bir muhabbet ettik. Hem birbirimizi özlemişiz hem de bir yandan da salgın sırasında sahilde biraz...
Bir sosyalleştik, bir hava almış olduk diyeyim yani.
Evet, aynen öyle. Kapalı bir yerde açık bir havada aslında gibi bir durum. Arabada bir yol yaptık biraz. Yol kafasını da sevdim. Foo Fighters'da açtık programı Pretender çünkü ben Foo Fighters büyük fanıyım. Hatta İngiltere'de falan da izledim fakat Harun sevmiyormuş.
Ya sevmiyorum değil, aksine yani seviyorum ama böyle bazı gruplar vardır yani seversin, ya saygı duyarsın ama çok da radarına girmez yani.
Ha sevmiyor yani. Hı.
Biraz öyleyim ya, bir de şarkıları diye bir ses çıktı, duydun mu? <laughs> Şarkıları ne bileyim yani duygusal anlamda bende bir yeri tetiklemedi galiba, bilmiyorum.
Eyvallah.
Ama mesela Pretender'ı severim.
Olabilir. Ben klibine bayağı hayranım.
Videosu dolayısıyla işte zaten.
Olabilir. Tahminim sen görselcisin.
Evet ya, ben görselden etkileniyorum doktor.
Ya normal. Şimdi bu hafta çok güzel bir liste yaptık. Listenin bir kısmını arabada gelirken yaptık. Şimdi ikinci şarkıyı sen anons et istiyorum. Çünkü sen seçtin. Yani hepsini, neredeyse yarısını sen seçtin ama özellikle bunu ben bilmiyorum mesela. Yani programa girmeden önce dinledim.
Highly Suspect. Evet yani Highly Suspect benim böyle tesadüfen keşfettiğim gruplardan biri. Lydia bu şarkının adı. Çok da enteresan bir videosu var. Bak yine videodan etkilenmişim.
Aynen.
Videosunda böyle izleyin ya da ya videosunu izlesinler. Güzel video.
O zaman şimdi dinleyelim, sonra izlersiniz.
Tamam.
Highly Suspect, Lydia. Highly Suspect dinledik. Mr. Asylum isimli albümünden geldi Lydia. Bu programın biraz bu hafta program biraz hafif böyle orta karar hızlarda gidip sonlarda bir vites atacak. Normalde benim programın özelliği şu: ben hafta içi ne dinliyorsam onu çalıyorum.
Güzel.
Yani arada bir hip hop da duydukları oluyor. Hani ben aslında 7/24 hip hop dinliyor gibi bir durumum var ama <laughs> programda bunu çok yansıtmıyorum.
Sen seviyorsun ya.
Ben seviyorum. Ben hip hop, ben lirik dinlemeyi seviyorum. Ve programda normalde death metal'e, brutal death metal'e kadar uzanan bir yolculuğumuz var. Black metal az çalıyorum çünkü ben o kadar dinlemiyorum. Fakat Dark Funeral falan çaldığımız oldu.
Fakat bu hafta tatlı gideceğiz. Queens of the Stone Age sende ne anımsatıyor da onu seçtin mesela?
Abi Queens of the Stone Age yine videolar üzerinden gideceğim hep. Ya bir kere o drive tonu beni çok etkiliyor. Yani o gitar tonu hakikaten çok çok iyi buluş. İlk çıktığı zamanı hatırlıyorum.
Biraz daha o Stoner'ın iyi cayır cayır gelen gidiyor.
Tabii tabii tabii. Yani böyle kamyon gibi geliyor ya o sound böyle.
Tabii testere.
Bir de şey çok güzel yani. Gitar, bas, davul. Abi hiç işi karıştırmaya gerek yok. İtalyan mutfağı gibi yani. Az malzeme, iyi malzeme. <laughs> İyi şarkı, iyi beste.
Tabii. Aynen öyle.
Tamam abi süper yani.
Stoner'ın daha doğrusu şimdi Josh Homme Queens of the Stone Age'den önce Kyuss'taydı ya. Kyuss'ın gitaristi ve bu Stoner sound'unu nasıl elde ettiklerini bir belgeselde anlatıyorlar. Yani Kyuss elemanları anlatmıyor ama YouTube'da bu belgesel Such Hounds, Such Hawks diye bir belgesel.
Aa, bana onu göndersene.
Göndereceğim. Ve program sırasında da bunu Instagram'dan story olarak linkiyle birlikte paylaşacağım. İsteyenler oradan da yukarı çekip izleyebilirler. Bu orada şunu anlatıyorlar. Bunlar Kaliforniya'da, Nevada çölünde bir takım mevzular yapıp konser yapıyorlar. Mevzuları burada açık açık anlatamıyorum tabii ki. Şimdi o konserde şöyle bir durum var.
Tahmin ettim.
Açık alan ve alabildiğine dümdüz bir alan, şarkıyı çalarken ses dağılıp gidiyor. Stoner'ın bu kadar yüksek cayır cayır olması, testere sound, o davul kitinin o inanılmaz sesi şundan geliyor. Bütün malzemelerin en büyüğünü kullanıyorlar. Ve gitar amfisi olarak bas amfisi kullandıkları ve sonuna kadar açtıkları için, çünkü 10 kişi 15 kişi dinliyor o anda onları ve çöldeler.
Ha, dağıldığı için.
Ses dağılmasın, en azından ortadakiler iyi duyabilsin diye böyle bir sound ortaya çıkıyor. Hikaye aslında bu.
Vay çok iyiymiş. İzlemek istiyorum bunu.
O yüzden şimdi Queens of the Stone Age, No One Knows. Queens of the Stone Age dedik, Songs for the Deaf. Davullar zaten yani No One Knows klibini ben gördüğümde, ilk gördüğümde, aa dedim, bu adamı ben tanıyorum.
Abi bir de şey var. O klipte şey var. Onu hatırlıyor musun? Böyle basçının psikopata bağladığı bir yer var.
Abi evet.
Böyle dıbıdıdım babam babam bıdıbıdıdım babam babam bıdıbıdım babam babam diye adam coşuyor.
<laughs> Ve
Çok iyi ya.
Nick Olivieri basçı ve kolunda alçı var biliyorsun, gerçek.
Aa, öyle mi?
Evet, kolu çatlakmış galiba, yanlış hatırlamıyorum.
Ben unutmuşum onu.
Evet, yanlış hatırlamıyorum. Şimdi 2002 bu arada, bu işlerin tarihini okurken üstünden bayağı da bir yıl geçmiş.
Evet ya.
19 yıl aşağı yukarı bu şarkı.
Yine iyi hatırlıyoruz bence yani. <laughs>
Ben kendime bazen şaşırıyorum açıkçası. Mesela düşündüm yoktu, Nick Olivieri çıktı bir anda yani bir taraftan da.
Güzel güzel.
Arada bir oluyor. Ama geçen hafta tanıştığım insanları hatırlamıyor bilirim bazen.
Ben kahvaltıda ne yediğimi hatırlamıyorum.
<laughs> Sen bu grubu çok seviyorsun.
Evet, çok dinledim.
Ben bir süredir takip etmiyorum. Yani son çıkan albümlerini açıyorum, dinliyorum ve pek bende bir yer etmiyor. Eskiden o Letting the Cable Sleep dönemi, özellikle bir de bir kot markasının ismini vermeyeyim şimdi, reklamında Chemicals Between Us vardı.
Chemicals Between Us. Biz onu sahnede de çok çaldık ya. Ve Chemicals Between Us'ın o kadar garip bir trafiği var ki böyle sahnede sürekli birileri onu karıştırıyordu. Bir gün böyle gitaristimin çıldırdığını hatırlıyorum. <laughs> Falan dedi adam ya.
<laughs>
Çok iyi.
Normal.
Enteresan.
Bush ve son albümleri The Kingdom'dan bir şarkı seçti Harun, Flowers on a Grave.
Hı.
Çok teşekkürler programa geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
YouTube videosu da şahane oldu. Onu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Biz eğlendik en azından. Belki siz de eğlenirsiniz. Radyo programına da oradan bağlayacağız. O YouTube videosuna da belki bir yorum yaparsınız. Önümüzdeki haftalarda ne yapacağımızı, ne yapmamı isterseniz bir sorarsınız. Belki playlist için katkıda bulunabilirsiniz. İki tane şarkı çalacağız. Ve bu iki şarkıyı çok severek ekledik. Özellikle son şarkıyı ben çok severek ekledim. Bir önceki Harun'dan geliyor. Sen çok seviyorsun Yunan kardeşlerimizi.
Rotting Christ abi.
Bu Theogonia albümünden Nemekik, Nemesis, Nemek...
Ne mi kick mi bir şey yani bunu bir öğrenmek lazım onu.
Artık. Okey, o şarkıyı dinleyeceğiz ve programı İstanbul'da da izleme fırsatı yakaladığımız efsane Rammstein'le kapatıyoruz. Son albümlerinden gelecek.
Zegdih.
Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki haftaya kadar. Bye bye.
Görüşmek üzere.